Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda halı saha maçı yapacağız. Stadyum şeyini açtım. Neydi bu? Etkinliğini açtım. Evet, sizden önce birkaç oyun oynadım. Orada stadyum etkinliğini açtım. Şimdi halı sahaya gidebilirim. Maça başlamadan önce abone olup like atıp yorum atarsanız teşekkür ederim. Oo, İkra'ya bak, hemen Polat Alemdar gibi bizi taramaya başladı. Şuraya ortaya doğru sıkarsak, evet. Max al topu kanka. Max'e bak. Sağ kanat oyuncusu. Pas atarsan ortadan vururum. Şöyle Max'e yardım etmek için sıkalım oraya. Bir tane daha vurursam ultim geliyor. Ultimi patlattım. Devam et Max. Max. İşte bu. İşte bu. Aferin Max. Ronaldo gibi. Ben de tabii çok iyi bir forvet gibi orayı boşalttım. Max'e yol açtım. Bir ultim gelirse şuraya. Evet. Adı neymiş? Ranarey. Rooney gibi bir adı var. Oradan belki atabilir. Şöyle bir önünü açarsak gene. Ama Max çok geride kalıyor ya. Max'in de bana yardım etmesi lazım ki bizim Rooney gol atsın. Yoksa böyle ölür. Yapacak bir şey yok. İlerleyelim. Top burada. Kim geliyor? Bekleyelim. Şöyle canları azken ulti attı bize. Sakat kalıyordum az daha. Oo, bu sefer topu ben aldım. Şöyle uzaklaştırmak için atıp bir ulti. Ultimiz yokmuş. Öldük. Büyük ihtimal gol yiyeceğiz gibi duruyor ama. Ha, Rooney'den güzel savunma. Bizim Rooney de Polat Alemdar gibi böyle ta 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 tarıyor. Çift silah. Daha çok çift silah Marazali kullanıyordu. Şöyle. Ah, mermim yokken gittim. Saçmalık yaptım. Öldüm. Max. Max hayır. Hayır Max. Gol yedik. 1-1 oldu. Golü atan kazanıyor. Şöyle direkt yakından ulti hemen. Rooney geldi. Rooney. Vur Rooney oradan. Şöyle bir ulti de sana. Aa, İkra ultiden hasar görmedi, anlamadım. Büyük ihtimal üzerinde beyaz bir şey vardı. Ondan dolayı olabilir. Hayır. Çok tehlikeli bir yerde topu aldı İkra. Ama tabii ki de o gol olmayacak. Demiştim, demiştim. Kusura bakma İkracığım. Sana şöyle bir ulti atayım bizim adamın önünden çıkman için. O Max koşu yoluna pas attı. Ama öldüm. Hayır, hayır. 3 saniye, son 3 saniye gol yemeyiz. Yemedik. Şöyle ultime. Ama öldüm, öldüm. Orada biraz dondu. Ondan dolayı geri çıkamadım. İkra'ya bak, çok güzel top sürüyor ama bizim Rooney bırakmıyor, affetmiyor.
Şöyle size bir ulti atayım. Biraz topu uzaklaştırmaya çalıştım orada bizimkiler doğana kadar. Umarım işe yarar. Topu almıyorum. Bizimkileri bekleyeceğim. Şöyle önden gidip açarlarsa. Bilerek topu attım ki böyle alıp ölsünler diye attım. Vur Max. Max niye vurmuyorsun? Kale yanında. Olsun, berabere kaldık ilk maçımızda. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Oradan devam edelim. İkinci maçı kazanmak istiyorum. Umarım kazanırız güzel bir takım gelirse. Oo, demin şöyle bu sefer. Oh. Çok saldırgan bir takım bu. Canımın dolmasını bekledim. Topu aldım şimdi. Şöyle. Ama ha, bak oraya gitmemeniz lazım. Benle gelip beni korumaları lazımken. Aa, gene Rooney geldi. Rooney gene bizim takımda. Benle oynamaları lazımken garip garip yerlere gidiyorlar. Çok güzel ilerletmiştim yani topu. Oo, yaktı beni. Şöyle yakından karşılamaya çalıştım da olmadı. Yapamadım. Olsun. Top burada bizim tarafımızda ama uzaklaştırmamız lazım onu. Pas at bakalım Rooney Bey. Ölmeden bir ultimi atmaya çalıştım. Çok kötü sıkıştım çünkü orada. Hayır. Az daha gol atıyorlardı. Çok ucuz tuttum. Ucuz yırttık yani. Ama Rooney'cim o topu atman lazım oradan. Sen alamıyorsan ben alırım. Şöyle vurabilseydim aradan çok güzel olacaktı ama vuramadım. Şöyle geride bekleyelim mi? Of, canları çok az kaçıyorlar sürekli. Hep 200 canlı, 300 canlı kaçıyorlar. Rooney pas at. Oo. Bizim Bağdalı çok vurdu. Topa doğru gideceğim bu sefer.
Aa, ultim boşa gitti. Kaçmam lazım. Geri çıktım şöyle. Bravo Rooney. Bravo. Ah. Şöyle ultimi atamadım. Bizim adam çok geride duruyor. O karakterle biraz ileride durması, yakın oynaması lazım bizde ki çok vuralım. Rooney'cim. Açtım önünü Rooney'cim. At onu artık. Yapma Rooney'e, yapma Rooney'e. Kalenin çizgisinde gol atamıyorsun. Al bakalım şu ultiyi. Ben de atamadım. Adama çarptı. Hayır. O golü yemememiz lazım. Şu ultiyi atamadım. Atamadığım için kaybettik ikinci maçı da. Son bir kazanmak için üçüncü maçı oynayalım. Bu maçı kazanmamız lazım ama artık. Bu maçı da kaybedeceğiz galiba. Adamlara baksana. Tam bir Liverpool defansı gibi. Aa! Adam lafı ağzıma tıktı direkt. Direkt gol attı. Çok iyi. Şöyle kenara doğru kaçalım. Tamam, güzel. Ama bizim adamı bizi beklerse yardıma gitmeyi çok isterim. Oo! 2 saniye sürdü neredeyse maç. Adamın kupası aramızda en az olan ama en çok golü o attı. 2 golü birden attı. Bu arada kupalarım yükseliyor yavaş yavaş. Yetişiyorum hepinize. Bir gün hepinizi geçeceğim. Bu kısa sürdüğü için bir maç daha atıp bir maç daha kazanabiliriz. Demin adamın uyguladığı taktiği uygulayacağım. Şöyle kenara kaçacağım ilk önce. Arkadan şimdi devam. Aa, o buradan topu geçirebiliyordu. Benim topum geçmedi buradan. Anlamadım. Ve öldüm büyük ihtimalle. Evet. Acaba o nasıl topu oradan atıyordu? Oraları kırıyordu. Karakterinden dolayı olabilir belki de, bilmiyorum. Pas at, pas at bana.
Pas versene oğlum.
Şöyle bir ultiyi atabilir miyim? Bastım ama atamadım ultiyi. Gol yedik büyük ihtimalle. Evet. 1-0 geriye düştük. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Oo. O da neydi öyle ya? Gol. Yapacak bir şey yok. Bugün bir tane galibiyet alabildik. O yüzden gözlerim doldu, biraz üzüldüm. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. İyi günler.